Yani tamamen dolmuş.
Evet.
Ama suyu vermiyor. Bunun iki sebebi var. Eğer ki tankımızın havası yoksa, hava olmadığından dolayı, yani bunun alt kısmında buradan başlayan şuraya kadar su dolup altta da yaklaşık işte 6 bar hava olur.
Hı hı. Evet.
O suyu yukarı doğru kaldırır alırsın. Ama filtre değişim esnasında buraya hava basılmadığı zaman hava azaldıkça su aşağı doğru iniyor.
Evet abi.
İndikçe indikçe de o balonu patlatıyor. Şimdi baktık oradan su az akıyor. Buraya bakacağız abi. Eğer buradan su gelirse balon patlamış.
Hı hı.
Tankın değişmesi gerekiyor abi. Ama su da gelmezse, hava da gelmezse hava basacağız. Ne aldı abi? Maalesef su geliyor.
Hmm.
Yani tankımız değişmek zorunda Enes abiciğim. Şimdi buradan su
Zamanında şey yapmış olsalardı hocam.
gelmeseydi o zaman hava da gelmeseydi işte pompamızla, bu elimde gördüğüm bisiklet pompasıyla havayı basarak havayı tamamladıktan sonra tanktaki 10 litre su tamamen boşalabilecekti. Ama balon patladığı için maalesef hava da bassak yukarıya suyun gelme şansı yok.
Hmm.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı abi.